Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Balık Adası'nın yine tekrar tekrar kırk üçüncü bölümünü çekiyoruz. Evet, kırk üçüncü bölümü. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, bölüm, ilk bölümümüz olduğu için ben bayağı fazla bir ala-, alan geliştirdim. Hatta buraya güvenlik olarak takas dükkanı açtım. Atalar falan geliyor diye. Sen ne kadar tipsiz bir şeysin ha öyle. Daha sonra buraya yani dükkan açtım. Balıkçı restoranı açtım. Şöyle kapatayım. Geri, geri de böyle çıkmış kapatıyorlar. Ben de böyle yemekleri falan pişiriyorum. Daha sonra buraya falan çıkıyorlar. Tek bir kişi falan burada oturuyor isterse. İsterse de burada oturuyor. Hatta bu camla sıkılırsa Nether'a bile gidebiliyorlar yani. O da güvenlikli. Ben onlar gelmeden önce gizli base yaptım. Şimdi size göstereceğim. Ondan önce öleceğim lan. Yemek ye. Şimdi çıkış diyorsunuz. Burası değil, burası. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar, şuraya tarım alerji kurdum. Orada yanında küçük bir raylar var. Evimin yukarısından oraya gidebiliyoruz. Gösteririm size daha sonralarda. <clears throat> Şimdi gizli base'imi size göstereceğim. Hatta ben niye buna gittim ki ya? Çok uzun sürer. Size hem göstermek istiyorum. Şeyden gidelim ya. Şu raylar, tren yolundan gidelim. Arkadaşlar burayı yapmak için bayağı uğraştım. Daha doğrusu ben uğraştım çünkü atlar pek fazla gelemedi. İşte Allah'ım buraya böyle çıktık. Bismillah. Şimdi şöyle geliyoruz arkadaşlar. Şöyle evimizin içini gösterisi falan böyle zıbıtlı çık-, çıkıyoruz. Burada bir şey var mı? Gereksiz. Burası, burası bizim zırh alanımız. Buradan geliyoruz. Şuradan vagonumuzu alıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Biniyoruz şuraya. Nasıl yağmur yağıyor şurada. Neyse ya. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi şuradan şalteri açıyoruz. Gördüğünüz gibi elektrik devreye girdi. Şimdi buradan <laughs> aşağı açıyoruz. Ne mantıksa. Daha sonra oradaki rayları ben, ben buradaki rayı aktif ederim bir zaman. Redstone falan bulurum. Şimdi buradan zıbıttı çıktı, çok güzel. Şimdi buraya geleceğiz. Geldik. Nasıl ama arkadaşlar? Bayağı iyi değil mi?
Burada bir roast şey eklememiz lazım vallahi ya. Şimdi burası bizim tarım alanımız. Gördüğünüz gibi burada burada ne oldu ben bilmiyorum. Creeper patladı herhalde. Şimdi burada iki tane çiçek var. Bunun ikisinin ortası şurası oluyor. Şöyle kırdığımızda lan. Hı. Kırdım, giremiyorum nedense. Ve görüyorsunuz. <laughs> Gizli base burası arkadaşlar. Arka, şimdi arkadaşlar köy var bir tane. Oradan şimdi ben yaratıcılık çemberi alacağım. Tabi şey olursa yani. Yaratıcılık çemberi paramız yeterse bir stek aldım çünkü. Baya fazla. Yani bir stek köyde baya bir neyse konuş düşünürüz. Lan tren buraya, Allah kahrbela. Nereye gidiyorsun? Neyse gideceğiz artık kendimiz. Bugün bir dinlenelim. Yarın, yarın olsun, hayır olsun. Biraz noobuz arkadaşlar. Lan yeter. Çık şöyle. Noob bağlı. Lan yanlış yere girdim. Allah'tan buraya güvenlik eklemişiz. Şöyle girelim. Yeşil arkadaşlar nasıl ama? Lev Ahmet Minecraft'ın rengi. Emirhan C T'ni. Ah be. Çok izlerim bunları. Şimdi buralarda bir şey var mı bizim? Yok herhalde. Evet. Kurt var sorun yok. Şimdi gidelim de. Çıkış diyor, burası değil. İniş. Yine şuradan arkadaşlar. Ben bir köye gideyim. Yaratıcılık çemberi alayım. Böyle kırmızı betonlardan biliyorsunuz zaten. Anlatmam gerek yok. Ne taraftaydı? Aa, burası değil. Ha şuradaydı. Şu taraftaydı. Gidelim. Arkadaşlar ben alıp geliyorum zaten. Siz buralar biraz sıkıcı oluyor. Arkadaşlar aldım. Ve bir iki köylüyü öldürmek zorunda kaldım nedense. Baya bir yani yoruldum. Vermediler. Ben de en, en sonunda yani çaldım ama demirler, demirimi bıraktım. Bir stek demir on iki tane yetiyor. Çok pahalı vallahi her şey bu aralar. Oyun bile pahalı ya. Oyun. Zaten her şey pahalı, oyun da pahalı oldu iyice. Yaratıcılık çemberimizi ya da buraya kurmasak mı? Ha arkadaşlar ben size bir şey gösterecektim de. Şurada kuyu falan atıyorlar. Oradan çalıyorum bunları. Kuyu direklerini ama direklerini gerçekleştiriyorum. Şimdi şuraya mı kursak ya?
Daha sonra faydalanırlar. Ya da neyse ya, ben şuraya kurayım işte, hemen kırarım iki dakikada. Şuraya meydana şöyle. Böyle yapıyordu herhalde. Ha evet evet. Şöyle üç renk. Şöyle yapılıyordu. Ha böyle. Tamam tamam. Nane yedik. Ha pardon, vardı, bir alabiliyorduk. Allah'tan elmas kazmamız var. Yoksa var ya. Öldürdük. Şimdi. Bismillah. Lan. Yaratıcılığa geçtik lan. Bayağı iyi. Oha lan. Kazıklarla falan zannetmiştim. Modda da var herhalde. Mod demiştim. İşe yaramaz diye düşünüyordum da. Yaradı. Uçabiliyoruz. Uuu, çok iyi bir şey bu. Şimdi uçabiliyorsak acaba bugün ne yapsak? Yaratıcılık, yaratıcılıktayız şu anda. Bir yarım saat mi? yirmi dakika mı ne galiba? Süresi arkadaşlar. Şimdik. Reklama girdi de yanlışlıkla herhalde. Acaba ne yapsak? Oyun niye kasıyor lan? Lan. Oyun niye kasıyor acaba? Bak şuralar falan boş. Şurayı bence kullanabiliriz. Buraya bir şey yapalım. Ne yapsak bakalım bir. <coughs> Ne yapsak ya? Çok sıkıldım. Aqua Park yapabiliriz aslında da yok. Aa arkadaşlar belediye binası yapabiliriz şuraya. Evet, belediye binası yapalım. Şura, buralarda biraz genişletelim. Çimen blok. Koy şunu da, bu ne ya? Dört tane. Al şunu bir. Hemen hemen şöyle. Doldur doldur. Lan. Doldur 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 doldur. Hemen. İşte buralar sıkıcı olduğu için ben, şu, ben bu bölümleri geçiyorum. <coughs> Arkadaşlar sonunda bitti. Yarım saattir buraya uğraştım. Baksanıza. Şuralara güzelliğini, alanları falan da geliştirdim. Hatta kendime yani şu obsidyen, yani şurada görüyorsunuz. Burası falan güvenlikli. Halı falan var. Yukarıda obsidyen var. Nasıl girilmez. Arkadaşlar biz buraya gizli base kurdum ben. Hatta şuradan girebiliyoruz. Peki bunu kimse bilmiyor. Sandıklarda bir şey var mı? Açılmıyor. Hiçbir şey yok.
Bak bakalım şunu. Baksanıza arkadaşlar. Şurası bile obsidyen. Patlamaz. Kimse iş girem giremezler buraya hatta. Şuraları şeyle değiştireceğim. Çelik, şuradaki çelikleri değiştireceğim. Sonraki bölümlerde hatta. Aa, aklıma şey geldi. Olabilir belki. Şey oluyor ya, as- aslında bunu iki katlı şehir yapabilirim. Yani bunun üstüne bir kat daha, bu şehir üstüne bir kat daha gidebiliriz. Başka zamanlarda yine yaratıcılık çember alarak. Ve ben şey yaratıcılıktan olduğumuz için tabii ki de biraz malzeme aldım. Envanteri boşaltalım ya. Hiç sevmiyorum dolu envanter. Çok boş oluyor. Şunu da yiyelim ya. Hmm, koy şunları. Bak bu işimize yarayabilir. Obsidian falan var, iyi. Şöyle envanter düzeltelim. Yaptık mıydı? Tamam. Şurada hep boş kullanmasın. Kalmasın. Şunu da yiyelim bir. Oo, yenileme emiş geldi. Artı iki canımız var. Şimdi şurada malzemelerimizi alalım. Konuşamadım yine her zamanki gibi. Bu renkli cam bayağı iyi arkadaşlar. Hem de güvenlikli. Altınlar falan aldım. Yani başka... Ha, kuvarsımız var. Kuvarstan falan bir şeyler yaparız belki. İhtiyacımıza yarayabilir. Kuvars yani belediye binası da o kadar tahtadan falan olmayacak. Önemsiyoruz yani. Hah, buradaymış kuvarsçığımız. Aslında sütunlardan da yapabiliriz. Sütun. Yani sütun kuvars. Fena olmaz. Yaparız ya. Şöyle bir otuz tane yaptık mı yeter galiba. Sütunlardan kaç tane istiyor? iki, dört, altı, sekiz, on. Yeter on tane. Şimdi. Şimdi yine arkadaşlar on tane yeter herhalde. İlk önce ama yapacağımız için şunları bir alalım. Malzemelerini alalım. Şunu yerleştirelim. Başka, başka bir şeye gerek yok. Aa, kapı var. Kapı. Onun için düğme, düğme yapabiliyoruz mu? Bir bakalım. Düğme. Düğme, düğme. Aha, yapabiliyoruz. E, pembiş olsun bu da. Yaptık mı? İki tane yeter. Yat ya yat. Hiç. Yapamayacağız yani ya. Arkadaşlar ben size bunu hediye olarak göstermek istiyorum. O yüzden ben buraları sıkıcı olacak. Ben bir yapıp gelim.